Selamünaleyküm beyler, ben bugün size Spiral Jump yani SJ öğreteceğim. İyi seyirler. İlk önce yaparken şuna dikkat edelim. CP koyuyoruz ya altımıza. Evet, koyduk şu an. Sonra zıplayacağız, tekrar koyacağız. Zıplayacağız, tekrar koyacağız. Dur dur, bir dakika, olmadı şu an. Ha, böyle kolay bir şey. Tabi ilk önce yapmaya çalışırken zorlanırsınız. Sonra gittikçe kolaylaşır. Gördüğünüz gibi kolayca yaptım ben. Yani öğrendikçe yaparsınız. Bunu bilin, hiçbir şey imkansız değildir. Bir de şu bug'u göstereceğim. Şaman bug'unu. Bir dakika. Ha. Şimdi mesela bunu falan şey yaptık ya. Mesela şuraya bir tane koyalım. Balon koyun. Sonra bir dakika. Ya düz bir tane zemin olması lazım. Öleyim de hemen. Yapayım size o bug'u. Yani fazla bir şey değil ama yine de güzel gösteriyor. Bir dakika, burada da olmaz. Heh, burası olur mesela. Evet, gördüğünüz gibi sabitleniyor böyle sarı çiviyle. Kolay bir şey bu da. Sonra bir tane daha bir şey göstereceğim. Mesela uzun klası tam yaparken mesela yapılıyor ya. Böyle yapılıyor. ESC'ye basın. Yani diğerlerine yapılıyor gözükür ama yapılmaz. Sizde de kalas gider. Yani normal bir şey bu da. Oyun bug'u aslında değildir ya da hile değildir. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.